Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da yaşayan.
yirmi üç yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında kutlanan Ahilik Haftası dolayısıyla Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Ticaret İl Müdürlüğü ve SESOB çelenklerinin anıta sunulmasıyla başlayan tören, saygı duruşunda bulunması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Haftanın çeşitli etkinlikleriyle kutlanacağını belirten Başkan Hacı Eyüb Güler şunları söyledi.
Ee, bir fırıncılardan bahsedersek en önemli gıda maddesi ekmektir. Halkımız için de e, bu önemli bir gıda maddesidir. Ama tabii ki bunun altında ezilen e, bizler oluyoruz. Bir zam yapmaya kalktığımızda en sıkıntılı ekmek e, zammı oluyor. Çünkü e, un fiyatları arttığında, yakıt fiyatları arttığında biz de mecburen ekmeğe belli bir seviyeye getirmek durumunda kalıyoruz ama sıkılarak, üzülerek yap, yapıyoruz bunları. Onun için bunun yapmak kolay değil bizim için bu zammı. Efendim şoför esnafımızın problemleri oluyor. Bunları genelde bizim problemlerimiz yerelle çözüyoruz. Yani e, genel anlamda çok fazla problemimiz yok. Samsun esnaf ve sanatkarları olarak ben de e, birlik başkanı olarak yerel yönetimle ara, aralarımızdaki ilişkiden dolayı, kurduğumuz masadan dolayı problemleri anında çözebiliyoruz.